Selamünaleyküm sevgili can dostlarım. Her gün yukarıdan yayın yapıyorduk. Gölettir, mesir alanıdır, manzaradır. Bugün de göletin, tünelin içerisindeyiz. Şimdi burası bizim ilk cazibe suyunun başladığı şura tünelden çıkıyor. Göletin tam orta yerinden geliyor bu boru. beş yüzlük cazibe borusu. Buradan da e, otomasyonlu vanamız var. Yine beş yüzlük. Buradaki hattı kesiyor, hattı açıyor. Buradan burası da tünel. Bugün mıntıka temizliği yapıyoruz arkadaşlarla birlikte. Abiler sağ olsun. Normalinde e, yövmiyeci eleman bulamadık. Burada genel rutin kontrol geleceğini söyledi müdürümüz. Biz de e, mıntıka temizliği birkaç arkadaşla birlikte yapmaya karar verdik. Dediğim şekilde bak buradaki vanamız e, beş yüzlük otomasyon, otomasyonlu vanamız. Buradaki bypass'ı, buradaki havalığı, vantuzu. Burada havalandırmamız var. İçerideki rutubetin nemi koruması için buradan başa doğru gidiyor. Burada da yine aynı şekilde dört tane abimiz var. Gazi abimiz, Necati abi, Mehmet Duran abi, Mete dayı. Şimdi buranın yaklaşık uzunluğu, bura dip noktasındayız. Şu anda burası göletin tam orta noktası. Ee, buradan başa kadar gitmemiz yüz elli metre ilerisi. Yani dediğim şekilde burada mıntıkayı başlattık. Ya burada çok büyük bir pislikler vardı. Pisliği temizledik. Halen de temizlemeye devam ediyoruz. Söylediğim şekilde e, gerçekten birçok insanın normalinde ben sürekli rutin olarak kontrol ettiğim bir nokta burası da. Yani birçok insanın gerçekten içerisine girmeye dahi korktuğu bir nokta burası. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Buradan yaklaşık olarak yüz elli metre ilerisi. Ee, buradaki bizim tünelin içerideki mekanik oda. Burada da abilerimizin çalışması gözüküyor zaten. Normal beş kişiyiz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun sevgili can dostlarım.